Merhaba. Şimdi birazdan sizlerle beraber deney yapmak istiyorum. Deneyimde birazcık su tabağımın altını dolduracak kadar yeterli. Mumu kibrit yardımıyla yakacağım. İki tane mum yakmak istiyorum. Şöyle yanmadı. Yanmadı öbürü. Önemli değil. Suyumun ortasına yerleştiriyorum mumumu. Su almasın yeterli. Böyle bir çay bardağı yardımıyla, küçük bir bardakla mumun üstünü kapatacağım. Gördüğünüz gibi su bardağın içine vakumlandı. Tabii çok birazcık göremedik. Şu mumu yakmak istiyorum. Bir de şu mumu yakalım. Evet, yandı. Mumun kuvveti ne kadar güçlüyse o kadar çok vakumlanacağını düşünüyorum. Şöyle yine bir bardak yardımıyla. Gördüğünüz gibi su içine vakumlandı. Deneyim bu kadardı. Teşekkür ederim.